Selamlar herkese. Evet, şu anda Moskova'dayım, Kızıl Meydan'da. Evet, sizleri Rusya'ya girişler hakkında bilgilendirmek istiyorum. Ben buraya e-vize kullanarak girişimi yaptım. Gayet hani kolay bir vize türü, hani alınması kolay. Bir de ayrı turistik vize var, o 30 günlük. Bunda size 15 günlük bir tanıma, 15 günlük burada bir kalış hakkı tanıyor size. Bu e-vizede. Bu tabii bunun tabii geçerlilik süresi 2 ay ve sadece tek seferlik bir giriş hani yapabiliyorsunuz buna. Herhangi bir evrak sıkıntısı yok. Gayet rahat. Sadece pasaportunuzun fotoğrafı, bir adet biyometrik fotoğraf ve de bir bilgi formu var. Onu dolduruyorsunuz. Öyle hani girişinizi yapıyorsunuz. Ben bunu bir danışmanlık şirketiyle yaptım. 80 euro kadar bir ücret ödedim buna. Gayet sıkıntısız bir şekilde bir hafta içinde de biletim, bir hafta içinde de vizem çıktı. Gayet rahat bir şekilde de girişimi yaptım. Herhangi bir sorgu sual olmadı ama yine de siz yine de gene dönüş biletiniz, gene kalacağınız yer. Ayrıca o vizenizin çıktığına dair bir belge size gönderiyorlar. Onu da alın. Hem telefonunuzda hem de çıktı olarak hani bulunsun sizde bu. Çünkü sorabilirler. Ben ülkeden çıkarken Türkiye'den bana havaalanında bunu sordular. Var mı vizen diye göster dediler. Gene aynı şekilde burada bir memur da sorabilir bunu. Yani o açıdan dikkatli olmakta fayda var. Ayrıca şunu söyleyeyim, burada Booking yok. Ostrovok diye bir uygulaması var. Rusya'nın kendine ait Booking'i. Oradan otelinizi çok rahat bir şekilde halledebiliyorsunuz, ayarlıyorsunuz güzelce. İsterseniz gene ödemesini burada yapın gelince. Ben o şekilde yaptım. Gayet de rahattı. Gene ayrıca ülkeye girerken size pasaportunuzun yanında bir göçmenlik kartı veriyorlar. O çok mühim değil. Ama onu tabii dönüşte sorabilirler. Onu tabii yanınızda tutmanızda fayda var. Onu tutun gene. Tabii otel çünkü bunu sizden istiyor. Otel hani o kartı da hani görmek istiyor. Böyle bu şekilde yolumuza devam ediyoruz. Tekrardan görüşmek üzere.